Şişe şişe belveder demem el alem ne der. Kennedy'yi ben vurdum işte sormadan neden.
Serdim. Allah verir bereket.
Şişe şişe belveder demem el alem ne der. Kennedy'yi ben vurdum.
Allah verir, Allah verir bereket.
Şişe şişe belveder demem el alem ne der. Kennedy'yi ben vurdum. Kennedy'yi ben vurdum.
Kennedy'yi ben vurdum evlerine dalım. Göğe serip kaçtım, ellerinde yok hiç kanı. Biz biterse damıtırız aramızda hafız az kişi sık sakız rakip sakız çiğneyip atar. Da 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 da. Taktım bir kıza kafayı, molotof attım havaya. İstemedim üç şey bir tek tobako astım adaya. Taktım bir kıza tıpayı, bırakmadım hiç onaya. İstediğin tek şey birçok şeyin gelmesi olaya. Ama öyle yok yok. Ama öyle yok yok hiç. Ama öyle yok yok. Ama öyle yok yok hep. Hep şişe şişe belveder. Demem el alem ne der. Kennedy'yi ben vurdum. İşte sormadan neden.
Şişe şişe belveder demem el alem ne der. Kennedy'yi ben vurdum işte sormadan neden.
Serdim. Allah verir bereket.
Şişe şişe belveder demem el alem ne der. Kennedy'yi ben vurdum.
Allah verir, Allah verir bereket.
Şişe şişe belveder der demem el alem ne der der der. Kennedy'yi ben vurdum vurdum. Kennedy'yi ben vurdum.
Allah verir bereket.